Çok umutlarla bir haftaya başlamıştık esasında geçen hafta. Çünkü 5-1'lik bir net galibiyet. UEFA'da ve ligde de iki tane önemli maçımız vardı. Ve iki maçı da kaybettik ve inanılmaz derecede üzüntülüyüz. Bütün camia da çok üzüntülü. Bugün yapacağım açıklamaların Fenerbahçe maçına hiçbir alakası olmadığını ifade etmek isterim. Maç oynanmıştır. Beşiktaş şanssız bir şekilde gol yemiştir. Ondan evvelki pozisyonlara baktığımız zaman maçı kazanabilirdik de. Yani Demba Ba onu atsa veya ondan sonra Olcay atsa, Oğuzhan Demba Ba'dan sonra vurduğu gol olmuş olsa maçı kazanabilirdik de. Bu bir maçtır. 90+2'de futbol şansı gülen. Bizim de tabii ki takım itibariyle yapmış olduğumuz hatalar da vardır. Ama maçı kaybettik. Bu rakibimizin kazanmış olmasını üzerine bir sanki onu düşük göstermek gibi bir niyetten yapılmış bir açıklama değildir. Ama bazı konulara bu maçın sonucu ne olursa olsun açıklık getirilmesi taraftarıyım. Birincisi hakemle alakalı söylemek istiyorum. Hakem tam anlamıyla maçı idare etmek değil de, yönetmek değil de maçı idare etmek için gelmişti sahaya. Ve bütün kararları günü kurtarmak, o maçı böyle ne şama dokunsun ne şişe dokunsun pozisyonunda yönetti. Ve bütün kararları da böyle aldı. O 29 numaralı oyuncu formasını çıkartıyor gözünün önünde. Talimatlar açıktır. Sahayı terk ediyor. İşte o sırada taraftar bağırıyor. Hani görmedim denecek bir pozisyon değil. Dışarı çıkıyor. Oyuncu dışarı çıktıktan sonra teknik heyet onu, bizim de tam önümüzde oluyor bu. Teknik heyet ona müdahale ediyor. Tekrar oyuncu formasını giyip içeri gidiyor. Formasını çıkartması, dışarı çıkması, içeri girmesi, bunların hepsi birer kural hatası. Hakem hatası, kural hatası, neyse. Şimdi kural yazıyor zaten. Diyor ki oyuncu diyor hakemin iradesi olmadan sahayı çıkamaz diyor. Çıkıyor. Kural bunu diyor. Yine hakemin iradesi olmadan içeri giremez diyor. Giriyor. Bu da bir ifade. Şimdi orada 20 numaralı oyuncu hiçbir spor ahlakına uymayacak şekilde Yani hiçbir camiaya yakışmayacak şekilde de gelip bir büyük camianın hocasına bütün gözlemcilerin, duyuyorum gözlemciler görmemiş herhalde, tavuk karası var gözünde. Yani bizim önümüzde, çünkü biz hep beraber görüyorsak gözlemcinin görmemesi mümkün değil. Gelip benim hocama bir defa değil ki hatırlıyorsanız geçen sezon, yani ilk yarıda Kayseri Erciyes maçında bir defa bizim oyuncumuzun ağzından çıkan yanlış bir ifadeden, ki yere doğru yapmış bir şey. Yani üzerine yürüme, saldırma, yumruk atma gibi bir durum söz konusu değilken bunu bizim oyuncumuz kırmızı kart koyup Fenerbahçe maçında oynamamıştır Gökhan Töre. Şimdi buraya bakıyoruz. 1, 2, 10, 20 defa. Televizyon yayıncı kuruluşun arkadaşlar da buradalar. Onlar da herkes görüyor. Bütün herkes görüyor. Ve dördüncü hakem olan Deniz Çoban, kayıtlarda da var bunlar. Şimdi yazılı olarak isteyeceğiz. Diyor ki hocam diyor küfür var diyor, kırmızı kart diyor. Bu bilgiler bize ulaşmış vaziyette. Sen işine bak diyor. Şimdi bir başka yorum diyor ki işte Slaven Bilic de küfür etti. İkisini de atsaydı. Birisine yapılan hata, ikisine yapılan hata, iki yanlış bir doğru etmiyor ki. İkisini de atsın. Slaven Bilic ve bizim bütün yönetim kadromuz ve oyuncularımız dahil her şeye adaletli ve Türk sporu açısından bakıyoruz. Baktığınız zaman Slaven Bilic geçenlerde bir maçtan evvel Ersan'ın yapmış olduğu hareketten dolayı, o sırada bir olaydan dolayı kırmızı kart olayı vardı, hatırlıyorsunuz. Hangi maçtı? Balıkesir. Balıkesir. Dedi ki çok ağır bir karar diye. Bu bizim takımımız olmuş olsaydı ben dedi buna dedi iyi göz şey yapmazdım dedi. İçime sinmezdi gibi net ifadelerle bizim lehimize olan kararları bile kamuoyu önüne getirebiliyoruz. Şimdi bu olaylar mesela orada benim kalecim Tolga takım kaptanı geliyor olaya müdahil olmak için, yakın sakinleştirebilmek için ona sarı kart gösteriyor bir konu. Yönetmelik açık, diyor ki kaleci ceza sahasını kaptan olmadığı sürece terk ettiği takdirde sarı kart görür diyor. Şimdi rakip takımın kalecisi geliyor. Yine bu olayların içerisinde benim üçüncü kalecim, daha sahaya girmemiş kalecimle kavga etmeye geliyor. Ve ona da sarı kart göstermiyor. Bu dünyanın hiçbir literatüründe böyle bir hakemlik olamaz. Bu maça intikal etmiştir, etmemiştir. Ben lafın başında da söyledim. Biz maçı kaybettik. Maç 90 dakikası bitti. Tescil edildi. Maç artık geçti. Ama Bu hakemle alakalı bu gördüğümüz işte maç duruyordu diyormuş. Ya o duruyorduysa Galatasaray maçını oynadık yine biz bu hakemden. 17 saniye kala içeri girdi, durmuştu. Bitirse diye maçı. Orada kuralı uygulamasını biliyor. Orada kuralı uygulatıyor. Bu maçta niye maç duruyormuş? Oraya vaziyeti idare etmeye, hakemlik yapmaya değil, kendi hesabını yapmaya gelmiştir. Şimdi bu işte buradan MHK'ye de söylüyorum. Sevgili başkana da söylüyorum. Yusuf Namoğlu'na da söylüyorum. Yusuf Namoğlu buraya geldiğinde ifadelerimiz var bu maçtan evvelde. İnanılmaz da olaya vakıf ve nasıl yöneteceğini, bu hakemlerle nasıl yapabileceğini çok başarılı bir şekilde getirmiş bir MHK başkanımız var. Ve işi çok iyi yönetti. Yalnız bu hakemleri, özellikle bu hakemi cezasız bırakmaması lazım. Biz onun cezasını verecek kişiler değiliz. Cezayı kurulun başkanı ve heyeti verir. Bunların hepsi kamuoyunun önünde olan şeylerdir. Biz bunun gereğinin yerine getirilmesini istiyoruz. Burası, yani biz büyük bir camiayız. Taraftarlarımızdan inanılmaz derecede bu konuyla alakalı tenkit görüyoruz. Yani biz buna yakışır şekilde davranırken, bütün herkese saygılı davranırken bir takımın kaptanı denecek bir kişi geliyor. Dünyanın neresinde gözükmüş? Bütün Fenerbahçelilere söylüyorum algımızı anlasınlar diye. Bunun zıttı Beşiktaşlı bir oyuncu veya herhangi bir takımın oyuncusu Fenerbahçe hocasına gitse, küfür etse, bir değil iki değil koridorlarda tehditler etse, ne hissederlerse biz de onu hissediyoruz. Bunun bir renktaşlılıkla bir alakası yok. Bu ahlaksızlıktır. Bir defa bizim stadımızda oldu. İkinci burası. Ya bir taraftar küfür ediyor diye, taraftar küfür ediyor diye kulübe 200 bin lira cezalar. Bu Fenerbahçe'ye de Beşiktaş'a da bütün kulüplere. Tribünleri kapatmalar. Tarafta sahada oynayan, bu işin ana aktörü oynayan oyuncunun bu kadar yapması, bunun cezasız mı kalması lazım? Bunu disiplin kuruluna vereceğiz.
Sevk edilmedi mi Sayın Başkanım?
Edilip edilmediğini bilmiyoruz. Biz müracaatta bulunacağız. Hatta şu bile aklımızdan geçti. Böyle bir milli takımda bunu kaptanlık yapan bir yere biz oyuncularımızı da göndermeyelim dedi. Arkadaşlardan şey geldi. Ancak bu milli bir mevzu. Beşiktaş ay yıldız taşıyan bir kulüptür. Böyle işlerin içerisinde olması doğru değildir. Milli konularda tüm desteğimizle milli takımımızın arkasında olmamız lazım dedik hep beraber. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Futboldaki oyuncular, biz yöneticiler, herkes geçici. Camialar arasındaki ahlak, düzey devam edici şeyler. Bu gibi konular zarar vermekte.
Yani bizim oyuncularımızı biz her mevzuda böyle uyarıyoruz. Ama bu demek değildir ki bunlar bu kadar edepsizlikler kamuoyu önünde gözüken şeyler cezasız kalacaktır. Hem hakemle alakalı hem de oyuncuyla alakalı, ikisiyle de alakalı hem MHK'nin hem de Futbol Federasyonu ve PFDK'nın gereğini yerine getirmesini bekliyoruz. Futbol takımımız ve taraftarlarımızla alakalı bir şey söyleyeyim. Maç oynanmıştır. Beşiktaş ligin bir puan gerisinde ikinci pozisyondadır. Geçen hafta iki rakibimiz puan kaybetmiş, biz kazanmışızdır. Önümüzde 9 hafta vardır. Ve yine söylüyorum, biz bu çocuklarla, bu takımla ve hep beraber buraya geldik. Ve bu şampiyonluğu alacağımıza inanıyoruz. Ve bunun için mücadele edeceğiz. Evet, üzüldük. Herkesten fazla biz üzüldük. Bugün bu konuşmayı yapıyorum ki pazar günü veya pazartesi günü sinirlerimiz, sinir sistemimiz çok yerinde değildi. Yapacağımız söylemler farklı noktalara gidebilirdi. O günkü sinirle yapmayalım. Bize yakışan Türk sporuna da hizmet etmek, kulübümüzü iyi temsil etmek için olduğu için söylüyorum. Yalnız biz bu takımla şampiyon olacağız. Biz buna inanıyoruz. Bütün arkadaşlarımla yönetim kurulunda da aynı şeyi konuştuk. Bu lig önümüzde 9 hafta var. 27 puan var. Kimin ne puan kaybedeceğini kimse bilmemektedir. Bu derenin altında, bu köprünün altından çok sular akacaktır. Lafımı şöyle bitireyim. Süleyman abi devamlı kullanırdı. Tabutumu taşısın 4 tane inanmış adam diye. Biz buna inandık. Biz de inananlarla beraber, Beşiktaş taraftarıyla beraber de bu sene yeni stadımıza şampiyon olarak dönmek için şampiyon olacağımıza inanıyoruz. Bütün taraftarlarımıza morallerini bozmasınlar, sıkılmasınlar. Evet, bunu söylüyoruz ama biz de moralimiz bozuluyor, biz de sıkılıyoruz. Netice itibariyle önümüzdeki 9 maçı kazanıp yeni stadımıza şampiyon olarak döneceğimizi düşünüyoruz.